Ve Lincoln Henrique ben de bu yıldızlar kadrosunun içinde bir yıldızım dedi. Adana'ya karşı ilk yarıyı bir gol, bir asistle tamamladı. Yine hafızalardan silinmeyecek bir gole imza attı. Şimdi İsmail Kartal düşünsün. Böyle yetenekli bir oyuncuyu göndermeli mi yoksa takıma katkı vermesini mi beklemeli? Hocanın aklının bu maçtan sonra karışacağı kesin. 10 ay sonra sahalara geri dönen yetenekli sol ayak, mevkisi olmayan sol bekte görev alsa da hiç surat yapmadan maç eksiğine rağmen elinden geleni fazlasıyla yerine getiriyor. Diğer yandan transfer yasağı bu dönem için kalkan Karadeniz ekibi Samsunspor'da müjdeli haberin ardından gözler transfere çevrildi. Ligde düşmeme mücadelesi veren Şimşekler'de Başkan Yücel Yıldırım'ın rotasını Fenerbahçe'ye çevirdiği öğrenildi. Hem de 3 isim birden. Yıldırım'ın Joshua King, Ryan Kent ve Zajc için ilk teması kurduğu bildirildi. Ancak imkansızın peşine düşen Karadenizliler gereken cevabı aldı. Öyle ki açıklama yapan Samsun Başkanı, Michy Batshuayi'den ziyade Sarı lacivertli takımdan Ryan Kent, Joshua King ve Miha Zajc'ı istedik. Fakat oyuncular gelmek istemiyor. İkna edebilmek için çabalayacağız ancak oyuncuların Avrupa'dan ciddi talipleri var. Bu transferlerde zor gibi görünüyor ifadelerini kullandı. Açıkçası Ryan Kent İngiltere'ye gidecek gibi duruyor. Joshua King de sezonu Fenerbahçe'de tamamlamak isteyecektir. Sözleşmeyi kapıp yatan Zajc ise hiçbir yere gitmek istemiyor. Yönetim onu göndermek için elinden geleni yapıyor. Takım buluyor ancak Zajc Fenerbahçe'de yatma peşinde. Evet.